Spor haberleri foto galeri milli maçı izleyen İspanyollar hemen telefona sarıldı, Google'da Arda Güler'le ilgili geceden beri aynı arama yapılıyor. iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu altıncı ve son maçında İspanya ile iki ila iki berabere kalan A Milli Takım'da Arda Güler, karşılaşmada hiç süre almadı. Real Madrid forması giyen milli yıldızı yedek kulübesinde gören İspanyol taraftarlar hemen telefona sarıldı. A Milli Takım, iki bin yirmi altı FIFA Dünya Kupası Avrupa Elemeleri E Grubu altıncı ve son maçında İspanya ile karşı karşıya geldi. Mücadele iki ila ikilik eşitlikte sona ererken Vincenzo Montella bu karşılaşmada yedek kulübesinde başlattığı Arda Güler ve Kenan Yıldız'a hiç süre vermedi. Real Madrid forması giyen Arda Güler'i yedek kulübesinde gören İspanyol taraftarlar, Milli Yıldız'ın neden oynamadığını merak etti. İspanyol basınında, Google'da yapılan, Arda Güler, İspanya maçında neden oynamadı? Aramasına dayandırılarak yapılan haber sayısının fazlalığı dikkat çekti. Haberlerde Montella'nın play-off turu öncesi kart sınırında olan Arda Güler ve Kenan Yıldız'ı riske etmediği belirtildi. Vincenzo Montella karşılaşmada sarı kart ceza sınırında bulunan Arda Güler, Kenan Yıldız ve Oğuz Aydın ile kaleci Uğurcan Çakır'a görev vermedi.